Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en basit ve en kolay yöntemle evde tereyağı nasıl yapılır onun videosunu hazırladım. Neredeyse maliyeti sıfır bir tereyağı hazırlıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. Evde tereyağınızı kendiniz yapabilmeniz için ilk etapta yoğurdunuzu kendiniz yapıyor olmanız gerekiyor. Ben 10 litre süt aldım yoğurt mayalamak için. Yoğurt mayalamak için aldığım sütün kaymağını toplayaraktan tereyağı yapıyorum. Sütleri ocağın üzerine bıraktım. Güzel bir şekilde kaynatıyorum. Sütleri 10-15 dakika kadar kaynatmaya özen gösterin. Güzel bir şekilde kaynasınlar ki mikrobu tamamen ölsün. Sütlerim kaynadı. Kaynadıktan sonra kaymağına hiç dokunmuyorum. Bir tanesi hala kaynıyor. 10-15 dakika kadar kaynatırsanız çok daha güzel olacaktır. Sütler kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Sütler tamamen soğuduktan sonra sütleri buzdolabına kaldırıyorum. Kapağını kapatmadan bir gece kadar sütleri bekletiyoruz. 12-13 saat kadar sütleri kapağı açık bir şekilde dolapta bekletmeye özen gösterin. Ne kadar çok dolapta beklerse kaymak kalınlığı o kadar güzel olacaktır. Kaymaklarım, sütlerim bir gece dolapta bekledi. Bu şekilde kalınca kaymakları oluştu. Kepçe ya da kevgir yardımıyla sütünü süzdürerekten üzerine toplamış olduğumuz kaymakları alıyoruz. Kalan sütlerle de yoğurt mayalıyoruz. Videonun sonunda yoğurdun kıvamını, dokusunu da gösterdim sizlere. Yoğurdu nasıl mayaladım ondan da bahsettim kısaca. Bu şekilde sütün üzerinde hiç kaymak kalmayacak bir şekilde topluyoruz. İyi bir kaymak elde edebilmeniz için mutlaka kapağını açık bırakmanız gerekiyor. Bir de 12-13 saat kadar mutlaka buzdolabında soğuk bir şekilde dinlendirin sütleri. 250 gram tereyağının maliyeti şu anda 30 lira olmuş marketlerde. Bu yöntemle kendi tereyağınızı kendiniz yapabilirsiniz. Çok basit ve çok kolay bir yöntem. Hiçbir riski olmayan saf tertemiz tereyağı elde ediyoruz. Hazırlamış olduğum, toparlamış olduğum kaymağın üzerine streç film çekiyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Ben iki defa üzerini topladım. Yani iki defa yoğurt mayalamak için aldığım sütün üzerine topladım. Dilerseniz kaymakları derin dondurucuda da bekletebilirsiniz. Kaymağı aldıktan sonra 2-3 gün mutlaka dolapta bekletmelisiniz. Bu kıvamda olmalı. Hafif sertleşmiş bir şekilde olması gerekiyor kaymağınızın. 3-4 gün kadar bekledikten sonra artık elimizde yoğurma işlemine başlayabiliriz. İlk yoğurmaya başladığımızda sıvılaşmaya başlıyor kaymağımız. Daha sonrasında yoğurdukça artık kıvamı artmaya, kalınlaşmaya, sertleşmeye başlıyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim.
Bu yöntemle de mutlaka kendi tereyağınızı kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. YouTube'da çok fazla tereyağı videosu var. Mikserle, blenderla, sıcak suyla yapılan, bidonun içine koyularaktan yapılan birçok tarif var. Bana kalırsa en kolay yöntem bu şekilde. Ben mikserli olanı yıllar öncesinde denemiştim. Üzerine sıcak su ilave ederekten yapılıyor. Yarı yarıya file veriyor maalesef. Üzerinden alacağımız yağ oranını azaltıyor o şekilde yaptığınızda. Bunda sadece içerisinden sütü çıkıyor. Yoğurdukça artık sertleşmeye başladı. İlk etapta avucumuzun içerisinde dağılacak. Daha sonrasında da toparlanacak. Hamur gibi kıvam aldıkça elimizi de bırakıyor. Artık içerisinde bulunan sütü de bırakıyor. Gördüğünüz gibi sütü de çıkıyor. Bu aşamadan sonra bir 3-4 dakika kadar yoğurmaya özen gösterin. Toplamda 8-9 dakika yoğurduktan sonra sütünden ayrılıyor. Çok fazla sütü de çıkmıyor. Diyelim ki yarım kilo kaymak topladınız. Yarım kilo kaymaktan 50 ya da 60 gram kadar fire veriyor. Bu çıkan sütü kesinlikle dökmüyoruz. Krema niyetine çorbalara kullanabilirsiniz. Doğrudan hemen kek de çırpabilirsiniz. Size kalmış hamur işlerine de kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz yani. Biraz daha yoğuruyorum. İçerisindeki sütün tamamının çıkmasını sağlıyorum. Çünkü bu süt kıymetli. Dediğim gibi krema gibi aynı sıvı kremalara benziyor. Dolapta birazcık daha dursa hemen yoğunlaşıyor, sertleşiyor. Sıvı bir ganaj bile hazırlayabilirsiniz. İyice sütünü çıkardıktan sonra buzdolabında soğutmuş olduğum suyla güzel bir şekilde tereyağımı yıkıyorum. Bu yöntemle neredeyse maliyeti çok düşük bir şekilde tereyağımızı elde ediyoruz. Umarım sizlere faydalı olur. Videomu beğenirseniz sevinirim. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza videomu atabilirsiniz. Paylaş butonundan paylaşabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde 4-5 defa tereyağımızı yıkıyoruz. Ne kadar güzel yıkarsanız sütünden o kadar güzel arınmış olur. Ben toplamda 3 litre, 3,5 litre kadar soğuk su kullandım. Mutlaka soğuk su kullanmaya özen gösterin. Havalar çok sıcak. Çeşme altında yıkarsanız yumuşama yapabilir. Yumuşama da yaparsa fire verir maalesef. Yıkadıkça gördüğünüz gibi suyu temizlenmeye başlıyor. Artık sütünden arınmış oluyor.
Tuzlu tereyağı tüketiyorsanız yıkadıktan sonra doğrudan tereyağınızı tuzlayabilirsiniz isterseniz. Artık bu aşamadan sonra yıkama işlemini bitiriyorum. Buzdolabı poşetini ikiye kesiyorum. Ben rulo şekline veriyorum. Bazen de yuvarlak yuvarlak yapıp porsiyonlayıp kaldırıyorum. Dilerseniz kahvaltıda tüketin, dilerseniz yemeklere kullanın. Dolaba kaldırıyorum ve tereyağımın sertleşmesini sağlıyorum. İsterseniz bu aşamadan sonra porsiyonlayıp kesebilirsiniz. İki defada biriktirmiş olduğum kaymaktan toplamda 750 gram kadar tereyağı çıktı. Kalan sütle hem yoğurdumu yapıyorum hem de tereyağımı elde ediyorum. Tereyağım hazır. Şimdi yoğurdu nasıl yapıyorum? Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Bir önceki hazırlamış olduğum videoda yoğurdu nasıl yaptığım çok sorulmuştu. Kavanozların içerisine birer tatlı kaşığı yoğurt bırakıyoruz. Sütleri yoğurt yapacağım kıvama kadar ısıtıyorum ve kavanozlara pay ediyorum bu şekilde. Daha önceden çekmiş olduğum bir tereyağı videom var. Onda yoğurt yapımını göstermemiştim. Yoğurtları pay ettikten sonra kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Kapakların üzerine kesinlikle kapatmıyoruz. Kapaklarını kapatmadan üzerini örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. 6-7 saat kadar mayalanmasına özen gösterin. Havanın sıcaklık durumuna göre üzerini örtebilirsiniz. Kalın ya da hafif bir şekilde üzerini örtebilirsiniz. Bu aşamadan sonra yoğurtlar mayalandıktan sonra dolaba kaldırırken bir 5-6 saat kadar da üzerlerini kapatmıyorum. Tereyağım da hazır, yoğurtlarım da hazır. Yapıp denerseniz muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.